Rabbil alemindir o. Alemlerin Rabbidir. Öğreticisidir. Alemlerin defterini öğretir. Çünkü Allah allemel e, insane mâ lem yâlem dedi, bilmediğini size öğreten değil midir? Mutlaka beli ya Rabbi, beli ya Rabbi, beli ya Rabbi. Evet. Demek ki öğretendir. O zaman ne isteyeceğiz? Said olarak yaşamayı, şehit olarak ölmeyi. Şimdi İbrahim Halilullah Aleyhisselatü Vesselam davet edermiş. Bu o günlerde mecusileri, putperestlerin rahipleri gibi böyle. Siz zannetmeyin bir Hristiyanların rahipleri yok ya, bir Musa, Musevilerin rahipleri yok yani. Mecusilerin, ateşe tapanların ve puta tapanların da var papazları, büyükleri yani. Zannetmeyin böyle e, efendim bir ehli kitabın bir şeyi var. Efendim koltuğundaki şeyi de var. Tabi yani büyük putun da var, küçük putun da var. Efendim hepsinin rahibi var. İbrahim Halilullah Aleyhisselatü Vesselam davet ediyor. Bu papazları diyeyim, o günün mecusilerin büyüklerini, putperestlerin büyüklerini, bilginlerini diyeyim, bilginlerini, bu falcıların efendim büyüklerini çağırıyor hepsini. Diyor ki bu yemeği yiyin. Buyurun yemek yiyelim. Koyun kesiyor. Koyunlar kesiyor. Buyurun hele hele buyurun yemeğe. Efendim yemeğe davet ediyor onları. Ne güzel bakın. Hepimiz yabancıların diyarında olan kardeşlerimize de sesleniyorum. Yani sonra diyor ki ya İbrahim sen Allah bir dersin, Muhammed yani ben onun kulu ve elçisiyim dersin. E, e şimdi sen bu yemeği bize yedirdin. Bizden ne istersin? Vallahi bir şey istemiyorum. Sadece beni taklit edin yeter diyor. Ne diyor? Ben diyor kıyam edeceğim. Siz de kıyam edin. Onlar secdeye kapanınca İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'la beraber İbrahim Aleyhisselatü Vesselam dua ediyor. Ya İlahel Alemin, ben secde ettirdim. Hidayeti verecek olan sensin. Ben secde ettirdim. Hidayeti ancak sen verirsin. Sen hidayet vereceksin. Ben ancak buraya kadar getirdim. Bundan sonrası senin ya İlahel Alemin. Deyip dua ediyor. Ve orada kırkı birden secde doğuşunda, kalkışında hepsi Müslüman oluyor. Hocam bizimki olmadı. Ya sen samimiyetle yap. Olan olur, olmayan olmaz. Sana ne arkadaş? Niçin bu kadar önemsiyorsun ki? Yaptığını niçin başa kalkıyorsun? Verdiğin bir yemek, ettiğin bir dua. Verecek olan hidayeti Allah. Hidayet Allah'tan kardeşim, sana ne? Niye uğraşıyorsun ki? Hocam alın yazısı, alın yazısı illaki gelir başa. Hani ne yapacağız? Efendim demişler ki e, Hristiyanlara alimin birisi soruyor.
Hoşuma da gidiyor yani. Çok hoşuma gidiyor. Diyor ki efendim siz teslis yaparsınız. Üçlersiniz, dörtlersiniz. Ne öyle demiş sağa sola şey yaparsınız yani. Hristiyanlara soruyor alim. Veyahut alim de demeyeyim de adam, arifin biri. Veyahut zatın biri. Efendim. Diyorlar ki işte Allah, Ruhul Kudüs ve İsa deriz. Öyle mi öyle? Siz diyor dininizi bile bilmezsiniz. Dininizi bile bilmiyorsunuz. Teslisin ne manaya geldiğini bana orada yazıp gönderecek var mı? Çünkü teslisin ne manaya geldiğini papazlar da bilmiyor, Hristiyanlar da diyor. Peki Almanya'da teslisi yazıp gönderen var mı bana? Bir yazın gönderin bakalım. Neymiş manası? Orada siz de papazlara sorar sıkıştırırsınız hadi. Sonra öğreneceğiz inşallah. Onlar nasıl biliyormuş, biz nasıl biliyoruz? Aslını öğreneceğiz canım. Teslisin bile aslı var ya. Sahtesini çıkarttılar bunlar. Üç kiyadı var ya. Mesaj çekeceksiniz evet. E söyleyebilirsiniz ya, mesaj çekmenize de gerek yok. Kilise sahte söylüyor. Tabii kilise sahtesini biliyor. Kilise yalanını biliyor. Yani tabii tabii. Şimdi Kitabullah da diyor ki yani onlar sana sorarlar. Sen oruçluyum de. Doğrusu var bunun yani. Doğrusu var ya. Sen oruçluyum de. Fakat eliyle işaret ediyor İsa Nebi oradan dille, dil veriyor ama onun evveli de var. Yani kitabın tefsirinde de buyuruyor ki e, efendim sağımdaki solumdaki melek, zaten onlar şöyle sağ ve sol yaparlar, karın ve alın yazısı olduğunu söylerler ya. Onlar alın yazısından çıkarttık biraz önce. Alın yazısı alın yazısıdır, galebe eder diyor yani. Meryem annemize Yahudiler soruyor. Bu nedir? Ya Meryem sen kızsın, nasıl oldu? Oruçluyum diyor. Ama diyor yani peki oruçlusun ama çocuğu soruyor. O diyor ki sağımdaki ve solumdaki şahittir. Karnımdaki, yani onlar çünkü alta verir ondan sonra işte. Karnımdaki alnımın yazısıdır buyurur. Anladınız mı? Yani onlar yanlışını biliyor. Yani niçin? İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'dan bu yana gelen biz Hanefleriz. En doğrusunu biz bilmek istiyoruz. En doğrusunu biz öğreneceğiz. En güzelini biz yapacağız inşallah. Ama dedim ya gideceğiz. Efendim Ömer radıyallahu anh'ın hani kilisede namaz kılmamasının sebebi bundan sonra kiliseleri Müslümanlar başınıza hani şey yaparlar, sizi kiliseye de katmazlar. Bizi yıka, o yüzden kılmıyorum demesi bizim inceliğimizi ve Müslümanların kılmasının, siz de hani geçen e, anlattım da dedim ki alimin birisi varmış kiliselerde şey istemiş, müsaade istemiş. Demiş ki ben cemaatimle burada namaz kılıp zikir yapabilir miyim, ibadet yapabilir miyim filan diye, yapın demişler, mütevazilik olsun diye.
Tabi onlar da yapmışlar. Müslümanlar uzattıkça uzatıyor, uzattıkça uzatıyor. Tabi onlar da Hristiyanlar davet ettikçe davet ediyor. Bakın Müslümanlar bizim kilisede <laughs> namaz kılıyor diye. Ondan sonra da soracaklar tabi. Değil mi? Çok güzel, çok hoşuma gidiyor. Hakikaten çok feraset ehli bir zat. Yapan kimse Allah hepsinden razı olsun. Alim insanlar hakikaten boş insanlar değildir. Efendim güzel insanlardır, hoş insanlardır. Efendim ne yapıyor hemen? Diyor ki toplanıyorlar, geliyorlar ama papaz tabi alay edecek. Ya diyor şimdi mesela biz de Kabe'ye gelsek namaz kılar mıyız? Veya İstanbul'a gelsek işte biz de Sultanahmet'te namaz kılabilir miyiz? E diyor biz İsa Aleyhisselatü Vesselam dedi kilisede namazımızı kıldık. Siz de Muhammed Resulullah deyin camimizde buyurun namazınızı kılın diyor yani. Olay bu. <laughs> Siz de ibadetinizi Muhammed Resulullah deyin ibadetinizi yapın. Hiç kimseye karışmayın diyor yani. Şimdi alimde feraset vardır. Değil. Mükmünde feraset vardır. Bakın ne güzel bir cevap. Biz İsa Aleyhisselatü Vesselam diyoruz, kilisede namazımızı, ibadetimizi yapıyoruz. Siz de Muhammeden Resulullah deyin, gidin Kabe'de, Medine, yani Medine'de efendim istediğin yani ibadetinizi yapın efendim. İster tur atın, ister dua edin, ister sallana sallana yapın, ister yürüye yürüye, bizi karışmayız diyor yani. <laughs> Nasıl yaparsanız yapın. Muhammeden Resulullah deyin ama bak biz İsa Aleyhisselatü Vesselam diyoruz. Diyoruz değil mi? Diyoruz. Yani ben salatü selam getiriyorum. Allah'ın Resulü diyor ki geçmiş peygamberlere de böyle salatü selam getirin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve Adem'e ve Nuh'a ve İbrahim'e ve Musa ve İsa ve ma beynehuma ve cemil murselin salavatullah ve selamu aleyhi ecmaîn. Cümle nebiyi katıyor. Ondan sonra sayıyor. Ondan sonra cümlesini katıyoruz. Bak. Ve cemil murselin diyor. Hepsine salatü selam olsun. Amin. İşte burada alınacak ibret çoktur. Yapılacak iş çoktur. Eğrisini de bileceksin, işin doğrusunu da bileceksin. Değil mi? Ama mükmün ne yapacak? Ferasetli olacak. Her yaptığı işte bir şeyi bir efendim adam sana benzetmeye çalışıyorsa kendini sen ona efendim dua edeceksin. Ona güzel görünmek için değil. Ya Rabbel Alemin bana benzemeye çalışana hani efendim Musa Aleyhisselatü Vesselam'a şimdi Musa Aleyhisselatü Vesselam'ı geçsek günah olur tabii canım. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ı da anlatalım. Firavun'un soytarısı şey yapıyor, kınıyor. Yani bu Firavun'u eğlendirmek için Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın dilinin peltekliğiyle alay ediyor Firavun'a. Onu güldürmek için. Peltekliğini gösteriyor. Onu taklit edince Allah o soytarıya hidayet ediyor. Diyor ki aman ya Rabbel Alemin. Bu onun soytarısıydı. Ve Firavun'u eğlendirmek için senin nebini alaya alıyordu. Yok, onu taklit ediyordu. Onu taklit etti, ben de ona iman verdim. Bakın bir güzeli bir iyiyi taklit edene muhakkak Allah iman verir.
Siz de orada Avrupa'da da dışarıda da kardeşler çaba sarf edeceğiz. Hidayete vesile oluruz güzel yaşantımızla. Ama dua ediverin. Ya Rabbel Alemin. Bizi ve çevremizdeki komşumuza hidayet ihsan eyle. Amin. Efendim çevremizde eşimize, dostumuza, bizi sevenlere hidayet bahşeyle. Amin. İşte Mekke'de, Medine'de ilk Kabe'yi gördüğünde edilen dua böyle olsun. Allahümme ahyini saiden ve emitini şehiden. Ama sen cemi iste, önce kendine isteme. Önce ehyini di, kendine iste bir, ondan sonra da Ya Rabbi cümle kardeşlerimizi, yani bizi de kat, aman ha. Bizi de kat. Şimdi bize de iste tabii. Bizim için de iste. Kimden? Ben bazen böyle şaka yapıyorum. Diyor ki kardeş diyor bana dua et. Haşa ben Allah'a sığınırım sana dua etmekten. Ben Allah'a dua ederim diyor. Adam bir dakikada bozuluyor bilmezse. Ya arkadaş ben öyle demek istemedim. Ya şaka yapıyorum kardeş diyorum ya, bir şey yok. Allah için iste yani, tamam senin için de isteyelim Allah'tan. Allah-u Teala cümlemizin huyunu suyunu hayırlı eylesin. Hakka Habibine yakın eylesin. Ee, salatu selamlar hürmetine bizdeki kötü huyları Rabbil Alemin alsın. Bizi ondan, o kötü huylardan, kötü huyları da bizlerden uzak eylesin Rabbi Zülcelal Hazretleri. Amin. Çoluğumuzdan, çocuğumuzdan fakirlik şerrini, musibetini, e, efendim hurafeler ve bidatlar musibetini, şirk belasını çoluğumuzdan, çocuğumuzdan, sülbümüzden gelecek olanlardan ve gelenlerden uzak eylesin inşallah Teala biiznillah Habibi Kibriya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine. O adı güzel Habibi Kibriya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine dualarımızı kabul etsin Rabbim. Efendim Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Subhaneke Allahümme ve bihamdike eşheden la ilahe illa ente ve estağfuruke ve etûbü ileyk. Subhaneke Allahümme ve bihamdike eşheden la ilahe illa ente ve estağfuruke ve etûbü ileyk. Subhaneke Allahümme ve bihamdike eşheden la ilahe illa ente ve estağfuruke ve etûbü ileyk. Amin. Allahümme ecirna minen nar. Allahümme ecirna minen nar. Allahümme ecirna minen nar ve edkhilnil cennet ve ma'l ebrar ve sahibi şefaatil muhtar. Amin. Allahümme ahyana saiden ve emitna şehiden bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ya erhamer rahimin. Ya erhamer rahimin. Allahümme ahyana saiden ve emitna şehiden bi rahmetike ya erhamer rahimin. Nes'eluke en tuhyi kalbuna bi nur marifetike ebeden. Amin.
Ya Allah. Celle Celaluhu Cemili Cemaluhu amin. La ilahe illallahul mabudu bi kulli mekan. La ilahe illallahul marufu bi kulli ihsan. La ilahe illallahul mevcudu bi kulli zaman. La ilahe illallahul meskuru bi kulli lisan. La ilahe illallah kulli yemin mefşan. La ilahe illallahul emanul eman. Min zevalil iman ve min şerri şeytan. Ya kadimil ihsan. Ya gafuru gufran. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme inna uzubike minnel azdı vel keseli vel cübnü vel buhlu vel hammi ve azabil kabri ve min fitnetil mahya vel memat ve min şerri fitnetil mesih'i deccal ve minnen fakr ve min gınay ve minnen kullu şerri amin. Allahümme inna uzubike min şerri semi ve min şerri basar ve min şerri lisan ve min şerri meni. Allahümme ati nefsi tekvaha ve zekaha ente hayru men zekaha ente veliha ve mevlaha amin. Allahümme inna uzubike min ilmin la yenfa ve min kalbin la yakhşa ve min nefsin la teşba ve min davetin la istecabü leha amin. Amin, amin, amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr innel insane lefil husr illellezine amenu ve amilussalihat ve tevasav bil hak ve tevasav bis sabr. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala alihi ve sahbihi ve ehli beyti ve mü'mini mü'minatı ve müslümati ecmain. Lillahi teala.
Fatiha salavat.
Subhaneke la ilmi lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Biz bilmeyiz, en iyisini bilen Allah. Hakkınızı helal edin inşallah. Hakla kalın, daim olun. Allah'a emanet olun. Aşkla dolun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Rabbil alemindir o. Alemlerin Rabbidir. Öğreticisidir. Alemlerin defterini öğretir. Çünkü Allah allemel e, insane mâ lem yâlem dedi, bilmediğini size öğreten değil midir? Mutlaka beli ya Rabbi, beli ya Rabbi, beli ya Rabbi. Evet. Demek ki öğretendir. O zaman ne isteyeceğiz? Said olarak yaşamayı, şehit olarak ölmeyi. Şimdi İbrahim Halilullah Aleyhisselatü Vesselam davet edermiş. Bu o günlerde mecusileri, putperestlerin rahipleri gibi böyle. Siz zannetmeyin bir Hristiyanların rahipleri yok ya, bir Musa, Musevilerin rahipleri yok yani. Mecusilerin, ateşe tapanların ve puta tapanların da var papazları, büyükleri yani. Zannetmeyin böyle e, efendim bir ehli kitabın bir şeyi var. Efendim koltuğundaki şeyi de var. Tabii yani büyük putun da var, küçük putun da var. Efendim hepsinin rahibi var. İbrahim Halilullah Aleyhisselatü Vesselam davet ediyor. Bu papazları diyeyim, o günün mecusilerin büyüklerini, putperestlerin büyüklerini, bilginlerini diyeyim, bilginlerini, bu falcıların efendim büyüklerini çağırıyor hepsini. Diyor ki bu yemeği yiyin. Buyurun yemek yiyelim. Koyun kesiyor.
Koyunlar kesiyor. Buyurun hele hele buyurun yemeğe. Efendim yemeğe davet ediyor onları. Ne güzel bakın. Hepimiz yabancıların diyarında olan kardeşlerimize de sesleniyorum. Yani sonra diyor ki ya İbrahim sen Allah bir dersin, Muhammed yani ben onun kulu ve elçisiyim dersin. E, e şimdi sen bu yemeği bize yedirdin. Bizden ne istersin? Vallahi bir şey istemiyorum. Sadece beni taklit edin yeter diyor. Ne diyor? Ben diyor kıyam edeceğim. Siz de kıyam edin. Onlar secdeye kapanınca İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'la beraber İbrahim Aleyhisselatü Vesselam dua ediyor. Ya İlahel Alemin, ben secde ettirdim. Hidayeti verecek olan sensin. Ben secde ettirdim. Hidayeti ancak sen verirsin. Sen hidayet vereceksin. Ben ancak buraya kadar getirdim. Bundan sonrası senin ya İlahel Alemin. Deyip dua ediyor. Ve orada kırkı birden secde doğuşunda, kalkışında hepsi Müslüman oluyor. Hocam bizimki olmadı. Ya sen samimiyetle yap. Olan olur, olmayan olmaz. Sana ne arkadaş? Niçin bu kadar önemsiyorsun ki? Yaptığını niçin başa kakıyorsun? Verdiğin bir yemek, ettiğin bir dua. Verecek olan hidayeti Allah. Hidayet Allah'tan kardeşim, sana ne? Niye uğraşıyorsun ki? Hocam alın yazısı, alın yazısı illaki gelir başa. Hani ne yapacağız? Efendim demişler ki e, Hristiyanlara alimin birisi soruyor. Hoşuma da gidiyor yani. Çok hoşuma gidiyor. Diyor ki efendim siz teslis yaparsınız. Üçlersiniz, dörtlersiniz. Ne öyle demiş sağa sola şey yaparsınız yani. Hristiyanlara soruyor alim. Veyahut alim de demeyeyim de adam, arifin biri. Veyahut zatın biri. Efendim. Diyorlar ki işte Allah, Ruhul Kudüs ve İsa deriz. Öyle mi öyle? Siz diyor dininizi bile bilmezsiniz. Dininizi bile bilmiyorsunuz. Teslisin ne manaya geldiğini bana orada yazıp gönderecek var mı? Çünkü teslisin ne manaya geldiğini papazlar da bilmiyor, Hristiyanlar da diyor. Peki Almanya'da teslisi yazıp gönderen var mı bana? Bir yazın gönderin bakalım. Neymiş manası? Orada siz de papazlara sorar sıkıştırırsınız hadi. Sonra öğreneceğiz inşallah. Onlar nasıl biliyormuş, biz nasıl biliyoruz? Aslını öğreneceğiz canım. Teslisin bile aslı var ya. Sahtesini çıkarttılar bunlar. Üç kiyadı var ya. Mesaj çekeceksiniz evet. E söyleyebilirsiniz ya, mesaj çekmenize de gerek yok. Kilise sahte söylüyor. Tabii kilise sahtesini biliyor. Kilise yalanını biliyor. Yani Tabi tabi. Şimdi Kitabullah da diyor ki yani onlar sana sorarlar sen oruçluyum de. Doğrusu var bunun yani. Doğrusu var ya. Sen oruçluyum de fakat eliyle işaret ediyor İsa Nebi oradan dille, dil veriyor ama onun evveli de var. Yani kitabın tefsirinde de buyuruyor ki e, efendim sağımdaki solumdaki melek, zaten onlar şöyle sağ ve sol yaparlar, karın ve alın yazısı olduğunu söylerler ya. Onlar alın yazısından çıkarttık biraz önce. Alın yazısı alın yazısıdır, galebe eder diyor yani. Meryem annemize Yahudiler soruyor. Bu nedir? Ya Meryem sen kızsın, nasıl oldu? Oruçluyum diyor. Ama diyor yani peki oruçlusun ama çocuğu soruyor. O diyor ki sağımdaki ve solumdaki şahittir. Karnımdaki, yani onlar çünkü alta verir ondan sonra işte. Karnımdaki alnımın yazısıdır buyurur. Anladınız mı? Yani onlar yanlışını biliyor. Yani niçin? İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'dan bu yana gelen biz Hanefleriz. En doğrusunu biz bilmek istiyoruz. En doğrusunu biz öğreneceğiz. En güzelini biz yapacağız inşallah. Ama dedim ya gideceğiz. Efendim Ömer radıyallahu anh'ın hani kilisede namaz kılmamasının sebebi bundan sonra kiliseleri Müslümanlar başınıza hani şey yaparlar, sizi kiliseye de katmazlar. Bizi yıka, o yüzden kılmıyorum demesi bizim inceliğimizi ve Müslümanların kılmasının, siz de hani geçen e, anlattım da dedim ki alimin birisi varmış kiliselerde şey istemiş, müsaade istemiş. Demiş ki ben cemaatimle burada namaz kılıp zikir yapabilir miyim, ibadet yapabilir miyim filan diye, yapın demişler, mütevazilik olsun diye. Tabi onlar da yapmışlar. Müslümanlar uzattıkça uzatıyor, uzattıkça uzatıyor. Tabi onlar da Hristiyanlar davet ettikçe davet ediyor. Bakın Müslümanlar bizim kilisede <laughs> namaz kılıyor diye. Ondan sonra da soracaklar tabi. Değil mi? Çok güzel, çok hoşuma gidiyor. Hakikaten çok feraset ehli bir zat. Yapan kimse Allah hepsinden razı olsun. Alim insanlar hakikaten boş insanlar değildir. Efendim güzel insanlardır, hoş insanlardır. Efendim ne yapıyor hemen? Diyor ki toplanıyorlar, geliyorlar ama papaz tabi alay edecek. Ya diyor şimdi mesela biz de Kabe'ye gelsek namaz kılar mıyız? Veya İstanbul'a gelsek işte biz de Sultanahmet'te namaz kılabilir miyiz? E diyor biz İsa Aleyhisselatü Vesselam dedi kilisede namazımızı kıldık. Siz de Muhammed Resulullah deyin camimizde buyurun namazınızı kılın diyor yani. Olay bu. <laughs> Siz de ibadetinizi Muhammed Resulullah deyin ibadetinizi yapın. Hiç kimseye karışmayın diyor yani.
Şimdi alimde feraset vardır. Değil. Mükmünde feraset vardır. Bakın ne güzel bir cevap. Biz İsa Aleyhisselatü Vesselam diyoruz. Kilisede namazımızı, ibadetimizi yapıyoruz. Siz de Muhammeden Resulullah deyin. Gidin Kabe'de, Medine, yani Medine'de efendim istediğin yani ibadetinizi yapın efendim. İster tur atın, ister dua edin, ister sallana sallana yapın, ister yürüye yürüye. Bizi karışmayız diyor yani. <laughs> Nasıl yaparsanız yapın. Muhammeden Resulullah deyin ama bak biz İsa Aleyhisselatü Vesselam diyoruz. Diyoruz değil mi? Diyoruz. Yani ben salatü selam getiriyorum. Allah'ın Resulü diyor ki geçmiş peygamberlere de böyle salatü selam getirin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve Adem'e ve Nuh'a ve İbrahim'e ve Musa ve İsa ve ma beynehuma ve cemil murselin salavatullah ve selamu aleyhi mecmain. Cümle nebiyi katıyor. Ondan sonra sayıyor. Ondan sonra cümlesini katıyoruz. Bak. Ve cemil murselin diyor. Hepsine salatü selam olsun. Amin. İşte burada alınacak ibret çoktur. Yapılacak iş çoktur. Eğrisini de bileceksin, işin doğrusunu da bileceksin. Değil mi? Ama mükmün ne yapacak? Ferasetli olacak. Her yaptığı işte bir şeyi bir efendim adam sana benzetmeye çalışıyorsa kendini sen ona efendim dua edeceksin. Ona güzel görünmek için değil. Ya Rabbel Alemin. Bana benzemeye çalışana hani efendim Musa Aleyhisselatü Vesselam'a şimdi Musa Aleyhisselatü Vesselam'ı geçsek günah olur tabii canım. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ı da anlatalım. Firavun'un soytarısı şey yapıyor, kınıyor. Yani bu Firavun'u eğlendirmek için Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın dilinin peltekliğiyle alay ediyor Firavun'a. Onu güldürmek için. Peltekliğini gösteriyor. Onu taklit edince Allah o soytarıya hidayet ediyor. Diyor ki aman ya Rabbel Alemin. Bu onun soytarısıydı. Ve Firavun'u eğlendirmek için senin nebini alaya alıyordu. Yok, onu taklit ediyordu. Onu taklit etti, ben de ona iman verdim. Bakın bir güzeli bir iyiyi taklit edene muhakkak Allah iman verir. Siz de orada Avrupa'da da dışarıda da kardeşler çaba sarf edeceğiz. Hidayete vesile oluruz güzel yaşantımızla. Ama dua ediverin. Ya Rabbel Alemin. Bizi ve çevremizdeki komşumuza hidayet ihsan eyle. Amin. Efendim çevremizde eşimize, dostumuza, bizi sevenlere hidayet bahşeyle. Amin. İşte Mekke'de, Medine'de ilk Kabe'yi gördüğünde edilen dua böyle olsun. Allahümme ahyini saiden ve emitini şehiden. Ama sen cemi iste, önce kendine isteme. Önce ehyini di, kendine iste bir, ondan sonra da Ya Rabbi cümle kardeşlerimizi yani bizi de kat aman ha. Bizi de kat. Şimdi bize de iste tabii. Bizim için de iste. Kimden?
Ben bazen böyle şaka yapıyorum. Diyor ki kardeş diyor bana dua et. Haşa ben Allah'a sığınırım sana dua etmekten. Ben Allah'a dua ederim diyor. Adam bir dakikada bozuluyor bilmezse. Ya arkadaş ben öyle demek istemedim. Ya şaka yapıyorum kardeş diyorum ya, bir şey yok. Allah için iste yani tamam senin için de isteyelim Allah'tan. Allah-u Teala cümlemizin huyunu suyunu hayırlı eylesin. Hakka Habibine yakın eylesin. Ee, salatu selamlar hürmetine bizdeki kötü huyları Rabbil Alemin alsın. Bizi ondan, o kötü huylardan, kötü huyları da bizlerden uzak eylesin Rabbi Zülcelal Hazretleri. Amin. Çoluğumuzdan, çocuğumuzdan fakirlik şerrini, musibetini, e, efendim hurafeler ve bidatlar musibetini, şirk belasını çoluğumuzdan, çocuğumuzdan, sülbümüzden gelecek olanlardan ve gelenlerden uzak eylesin inşallah Teala biiznillah Habibi Kibriya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine. O adı güzel Habibi Kibriya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine dualarımızı kabul etsin Rabbim. Efendim, Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Subhaneke Allahümme ve bihamdike eşheden la ilahe illa ente ve estağfuruke ve etûbü ileyk. Subhaneke Allahümme ve bihamdike eşheden la ilahe illa ente ve estağfuruke ve etûbü ileyk. Subhaneke Allahümme ve bihamdike eşheden la ilahe illa ente ve estağfuruke ve etûbü ileyk. Amin. Allahümme ecirna minen nar. Allahümme ecirna minen nar. Allahümme ecirna minen nar ve edkhilnil cennet ve ma'l ebrar ve sahibi şefaatil muhtar. Amin. Allahümme ahyana saiden ve emitna şehiden bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ya erhamer rahimin. Ya erhamer rahimin. Allahümme ahyana saiden ve emitna şehiden bi rahmetike ya erhamer rahimin. Nes'eluke en tuhyi kalbuna bi nur marifetike ebeden. Amin ya Allah. Celle Celaluhu cemili cemaluhu amin. La ilahe illallahul mabudu bi kulli mekan. La ilahe illallahul marufu bi kulli ihsan. La ilahe illallahul mevcudu bi kulli zaman. La ilahe illallahul meskuru bi kulli lisan. La ilahe illallah kulli yevmin mefşan. La ilahe illallahul